Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün tekrardan Roblox asansör oyunumuzdayız. Arkadaşlar bugün <clears throat> Allah'ın belası kalfayla, artık kalfa oldu kendisi. Geçen sene çıraktı, terfi etti.
Hı hı.
Terfi etti değil, terfi edildi. Neyse <clears throat> burada arkamda görmüş olduğunuz bir asansörümüz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar, uzaya gidiyor yani, böyle kocaman. Yüksek katlı bir şey. Buradan bakınca tam göremiyoruz ama size göstereceğiz asansörü. Şöyle basalım. Gördüğünüz üzere içi gayet normal, basit asansör şeyi. <clears throat> Buraya biraz daha ekleme yapılabilirdi aslında. Ama yani böyle oldu. Neyse. Dıştan son bir kere daha göstereyim. Buradaki yazıyı okuyabilen okusun. Ne oluyor? Heh. Asansör gidiyor zannettim. Kapı kilitlenince çok korktum. Neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar istiyorsanız her şeyden önce bir asansörümüzü deneyelim. Gördüğünüz üzere burada 100.000 mi 10.000 mi ne yazıyor? Biz okuyamıyoruz artık. Bismillah. Asansörümüz gitgide hızlanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3'ten sonra arada kat yok. Burada kalırsanız mefta olursunuz. Dur şöyle göstereyim ne kadar hızlı olduğunu. O giden karşı ağırlığımızdı. Evet, yaklaştık. Ve evet. <clears throat> Asansörümüz frenledi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar asansörümüz böyleydi. Şimdi size hazır son kattayken önce bir asansörümüzün kabin üstünü gösterelim. Panoyu da göstereceğiz. Hazır olalım, hızlı gidecek. Evet. Evet, asansörümüzün kabin üstü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle bir çıktığımız zaman burada bir tane ışığımız var. Işığa genelde çok ihtiyaç olmuyor. İşte bakımdı, tamirdi vesaire bu tür şeyler genelde gündüz yapıldığı için çok ihtiyaç olmuyor. Ama ihtiyaç olduğu zaman buradan böyle açılabilir. <coughs> Onun dışında Süleyman asansörü manuel al. Burada panomuz var arkadaşlar. Şu panomuzu bir açalım hemen. Evet, panomuzu açtık. Burada görmüş olduğunuz üzere panomuz var ama buraya cihaz bağlamak gerekiyor ayar değiştirmek için.
Panomuz burada. Buradan dediğim gibi asansörümüzü manuel olarak kontrol edebiliriz şöyle. Gördüğünüz gibi. Niye gidiyor diye sorarsanız arkadaşlar, yeni nesil asansörlerde de böyle bir sistem var. Yani ayarlayıp <laughs> hareket ettirebiliyorsunuz. Gülme kardeşim. Kaçıncı kattayız? 100 bininci kattayız, yapma yani. Aşağısı görünmüyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Buradan aşağı bakınca
Farkın neyse. Bir şey yok, bir şey yok.
yok yani. Buradan bir düşsek mefta oluruz.
Devam et.
Öyle yani. Şimdi ne diyorduk? Korkuluklarımız bu şekilde. Çok uzun arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız. Ya aslında hani burada asansörü kontrol ederken şu bölüme geçmeniz sizin için daha yararlı olur. Her yeriniz korkulukla kaplı. Biz burada korkuluğu buraya kadar çıkartabildik. Öyle yani burada hiçbir işe yaramayacak olan alarmımız var ama yönetmelik koyun diyor. Yapacak bir şey yok. Süleyman. Süleyman.
Test ettim, bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar burada motorumuz var. Motorun yanına çıkmayacağız. Ama onun yerine size asansörü burada hareket ettireceğiz. Göstereceğiz. Ne diyorsun kardeşim yine ya?
Usta pizza aldım, onu yiyorum ya. Rahatla bak, 101. kattayız.
Bu gençleri hiç anlamıyorum arkadaşlar. Bizim zamanımızda böyle miydi ya? Şimdi asansörümüzü şöyle, hatta çırak gel kardeşim buraya. Ver pizzayı bana, git şuraya.
Al usta.
Şimdi kardeşim benim asansörü aşağı doğru indir bakayım. Biraz.
Dur dediğinizde duracağım usta.
Tamam kardeşim benim. Hareket testi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Oğlum gitsene.
Usta. Bu niye durdu?
Nasıl, niye durdu? Şöyle gördüğünüz üzere sallantısız bir şekilde asansörümüz hareket ediyor arkadaşlar. Raylarımız kusursuz takıldı yani. Haberiniz olsun. Ne oluyor oğlum sana?
Usta ben <laughs> usta bir şey yapmıyorum. Alo.
Kardeşim tutun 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 tutun. Alo tutun. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi 3. katta ya da 2. katta duracağız. 2. kata kadar aşağı ineceğiz bu şekilde. Bunun arkadaşlar manuel kontrolden hızı diğer asansörlere göre daha yüksek. Zira çok çok katlı. Ağırlığı da gördünüz orada. Ne oldu amına?
Sonic patlama bir şey oldu. <laughs> İnmiyor.
Kardeşim benim sen ne yaptın? Nasıl ne demek inme, ne demek?
İnmiyor.
Oğlum burada yapma bak böyle hareketler, ne demek inme? Eyvah. Tam ortasındayız bir de, biliyor musun hani?
Bekle bir otomatik alalım.
Gene çalışmıyor. <laughs> Arkadaşlar sorunu çözdük. <coughs> Biraz altımıza sıçtık ama sıkıntı yok gibi. Evet aşağı doğru devam edelim kardeşim. Allah'ın belası kalfa yani. Kalfa oldu dedik. Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Neyse. Sevinmiş çocuk şimdi.
Evet. Kardeşim benim bak.
Tövbe tövbe. Tamam sıkıntı yok.
İnmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sana dur deyince dur kardeşim benim. Dur dur!
Tampon çökmüş kanka bana, tamponlara dolmuş. Alo. <laughs> Ben de dur diyeceğim.
Oğlum çok hızlı geldi, fark etmedim biliyor musun? Arkadaşlar küçük bir talihsizlikten sonra devam ediyoruz. Şimdi asansörümüzün kuyusuna bakacağız. Burası 3.
Dur.
Durmuştuk zaten kardeşim.
Biraz daha üstte. Biraz daha üstte.
Bakalım ama kurtarıyor mu? Bakayım. Kurtarmıyor. Asansörü biraz daha yukarı al. Al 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 al. Dur. Tamam. <clears throat> Artık kuyuya geçeriz arkadaşlar o yükseklikten. Şöyle aşağı kata geldik. Burada arkadaşlar şey var. Tow guard'ımız var. Kafamızı buraya vurmadan şöyle yavaşça inmemiz lazım aşağı. <clears throat> Geldik. Burada kuyumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3 tane, toplamda 3 tane devasa tamponumuz var. <clears throat> Bir tanesi karşı ağırlığımız için. Diğeri asansörümüzün kabini için. <clears throat> Tamponlara baktığınız zaman gördüğünüz üzere hidrolikli iki tane kocaman yeni nesil tampon. Burada bir adet mantar stopumuz var. Öyle gördüğünüz üzere. Regülatörümüz var. Onun dışında çok da bir şey yok. Burada kabinimiz var. Flexible cable'ımız var. Buraya merdiven koyacaktık. Hani fırsatımız da vardı ama üşendik arkadaşlar. O yüzden merdiven koymadık buraya. Koyacağız. Denetime gelmeden önce. Şuradan bir çıkalım. Çıkabilirsek. Sen kuyuda kal kardeşim benim. Sen kuyuda kal. Gir geri kuyuya. Heh, aslanım benim. <clears throat> Neyse.
Usta beni tost etme usta.
Şşş, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Şimdi arkadaşlar asansörümüzün ne kadar güvenli olduğunu göstereceğiz size. Ananı Arkadaşlar şöyle Süleyman'a bir bakalım. İyidir eminim. Ben asansörüme güveniyorum. Orada bir kol gözüküyor ama neyse. <clears throat> Evet. İyi misin kardeşim? Alo? Ne oluyor kardeşim benim, iyi misin? Ananı Süleyman! Süleyman uyan kardeşim benim, uyan. Alo? Süleyman!
Usta başı.
Hiçbir şey yok kardeşim benim, hiçbir şey yok. Gel gel. Çok iyisin kardeşim benim. Bravo. Harika. Hiçbir şeyin yok, hiçbir şey.
Usta kolibandı var mı?
Gel kardeşim benim, gel elimi tut. Çıkamıyor da garibim.
Eyvallah usta.
Evet arkadaşlar, çırağımız talihsiz bir kaza yaşadı. Neyse arkadaşlar, sözleşmesi var yani, sıkıntı olmaz. <clears throat> Neyse.
Kalfa kardeşim, kalfa kalfa.
Oo doğru. Bravo. Woo, bizi dava etmesin diye şöyle biraz gaza getirelim. Hala pizza yiyor amına.
İş kazası, usta iş kazası bir şey olmaz ya, canı sağ olsun.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, böyle beyin yıkamak bu yüzden işe yarıyor.
Usta oraya niye gidiyorsun?
Eyvah amına koyayım. Süleyman. Süleyman. Süleyman alo. Süleyman uyansana Süleyman. Oğlum uyansana Süleyman. Ananı
Hayallerim Paris, tıkı tık tıkı tık.
Evet arkadaşlar, asansörümüzün nasıl desem yani bitti. Çırağımız, pardon kalfamız biraz zorlu zamanlardan geçti. Toparladı çok şükür arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hiç ne demek kardeşim, gel sana bir sarılayım ya.
Canın sağ olsun ustam ya.
Oy aslan, aslan ya bu, aslan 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 bu aslan. Ne oluyor amına?
Eyvallah usta. Usta şeyi soracağım ya, bize zam ne zaman?
<clears throat> Biz bir aileyiz kardeşim benim. Gel bir daha sarılayım sana. Bir daha. Aslanım benim, aslan aslan, hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.